Evet. Lan dün kandınız sazanlar. He? Manyak mısınız lan? Ben Fero gibiyim orada. Böyle bir saç stili yapar mıyım ben? Sizde. Tosuncuk 2 vakası yaşadık. E şimdi açıkında kandırmak lazım arada. Eğlence olayı bana da. Evet. Bir başarısızlık hikayesiyle devam ediyoruz. Eğer sen de iletmek istersen bile başarısızlıklarını ben aşağı bırakayım sana. Hotmail'den mi atacaksın, Instagram'dan mı atacaksın, Twitter'dan mı atacaksın, nereden atarsan at. Gel bakalım. Hadi. Bu arkadaşımız 99 doğumlu. 4 seneden beri mezuna kalıyor. <laughs> Ben bir şey demiyorum. Bakacağız bakalım ne olacak. Merhaba. Benden daha fazla başarısız olanı var mı bilmem ama ben gene bir yazayım bakalım dedim. Hikayeyi çok uzun tutmayacağım. Çocukluğum dışarıda klasik çocuklar gibi top oynayarak, internet kafede zımzık oynayarak geçti diyor. Okul yıllarım leş, berbat. Hep dayak girdim diyor. Kavgalara girerdim. Koduma hep kavgalara girerdim. Anam da artık dedi ne yapacaksın sen, okuyacağım it mi olacaksın? Soruyor bana ama ben okuyacağım falan derdim ama hep kopyayla geçerdim. Kopyayla geçerken de bazen arkadaşlarımdan yüksek alırdım. Kopya veren arkadaşlarımdan. Bakayım sen nasıl yüksek alıyorsun? Sen çalışıyor musun yoksa? Ne çalışması be kanka? Senin verdiklerini yazdım. Bizde de öyle bir iş var. Biz sınavda yolluyoruz yolluyoruz. Kızan alıyor 85-90, biz alıyoruz 60. Nasıl aldın? Kanka attıklarını yaptım. Biz nasıl olmadı o kadar? Şans. Neyse. Öyle 8. sınıfı bitirmiş oldum. Önümde SBS var. SBS sınavına hazırlanıyorum. Tabii annem beni o sene dershaneye vermiş. Ya ben de kendimi o zamanlar daha belli etmeye başlamışım ya. Ya anne. İşte. Tık tık. NATO kafa NATO merver. İşte ders mers çalışmak yoktu. Alayım çantayı fırlatayım. Top oynama, oraya aytalık etme, manitalarla buluşma. Yarım sınavını dedim. SBS'den 320 almış. Puan geldi. Bir baktım, bakıyorum İmam Hatip, bakıyorum düz lise. Anne. Anne deme. S**erim belanı senin kızan kere ha. Çalışmadın. Çalışmadın oğlum kızanı seni. Yazıyorsun şimdi gidiyorsun sağlık meslek lisesine hadi. Annem de beni sağlık meslek lisesine yazdırdı o zamanlarda. Ne yapacaksın? Ben de annemin yerinde olsam aynısını yapardım yani, en mantıklısı. O zamanlarda 8.000 lira vermiştim diye. İçim yandı, cız etti diyor ama gene okumuyoruz, gene çalışmıyoruz ama yazıldık sağlık meslek lisesine diyor. Ulan yeter dedim be. Ağlıyorum ben ağlıyorum, anam ağlıyor, onlar ağlıyor. Dedim bu ağlaya ağlaya çözülecek bir olay değil. Ben dedim çalışacağım. Çalışmanın da öğrendim nasıl çalışılacağını. Defteri kitabı koyuyorsun, çalışıyorsun. O kadar derecede hiç bilmiyordum. Çalışıyordum. Dedim ki takdir getireceğim ben. Ondan sonraki sene takdiri getirdim. Daha sonra geldi lise 3. Başladı staj. Bakayım ben hemşire mi olacağım, ne olacağım ben? Ben kandan korkan insan. Nasıl seçtik biz bu bölüm, sağlık bölüm? Lan videoları izleyeyim, videoları bile iğrene iğrene bakıyorum. Ben doktorlar dizisini izleyemeyen insan kan göremezdim diyor. Ne yapacağız biz bu bölümde? Belamız diyor ama yapıyorduk işte bir şekilde zorla ite kaka ite kaka gittik o stajlara da bitsin de kurtulayım diye gittim diyor. Ben de hem korkuyorum kandan hem gelmiş bana sen stajyersin sen bir s**ten anlamazsın hadi bakalım. Aa, almış eline bir de iğneyi kan alacak. Canımı acıtıyorsun.
Ben sanki sana çok meraklıyım bunun buruşu diyordum diyor. Tabii ondan sonra aldım hastaneden şeyleri, iğne mine, başladım örmeye. Sanki şey yapıyoruz, kazak öreceğiz. İşte dikmeye başladım. O şekil bu şekil ilerlettim, stajı bitirdim. Tabii staj nasıl bitti dersen de benden iyiler vardı. Ben de derdim ki kanka benim yerime baksana be. Ben gideyim dışarı çıkayım açık. Derdim, tuvalete giderdim. 3-4 saat zaten geçerdi, staj bitti. Aynı ben gibi 2 gün sanayiye gittim. Sanayide bak 12 saat ayakta kalıyorsun. Ben 2 gün dayanabildim. Bana diyorlar ki Enis, wow, getir oradan 5 aylan. Ananı s**eyim. Ben tabii şeyde tuvalete gidiyorum. Sıçmaya gidiyorum. Tuvalete gidiyorum ben. Bu ne be kardeşim, günde 10 kere sıçılır. Ne yapayım be abi, motoru bozmuşuz. Yedik kuru fasulyeyi. Otururdum orada. <laughs> Klozet de yok. Boş delik melik bir şey. Otururdum orada dururdum. Yeter, oturmaya yer yok. Bacakları kopuyordu insanın. Ben de öyle kaytarırdım işte. Daha sonra sanayiden geldi adamlar diye eşyalarımı aldım. Pis eşyalarımı. Daha sonra dedi sen ne yapacaksın onları be, ne aldın yanına? E dedim yıkatmaya götüreceğim. Yıkatmaya götüreceğim. Ne alacak, 2 gün durdun daha neyini yıkatacaksın onu? Biz bir aydan beri yıkamayız eşyaları. Kalsam mıydı acaba eşyalar diye düşündüm. Sonra ertesi gün geldiler, korna battırıyorlar bana. Enes neredesin sen be? Gelmeyeceğim ben be. Gelmeyeceğim s**in. Aa, yeter be. Daha 14 yaşında kızanım ben. Hem de böyle bir 2 günlük sanayide çalışma hikayem vardı dedik, hikayeye geçiyoruz. E tabii daha sonra staj şimdi bitiyor diyor. Staj biterken de staj notunu imzalatacaksın diyor. Okuldaki hocalar da götür bakalım bunları ablalarına, ablalar ne diyecek sana bakalım, kaç verecek. Götürmeyeyim ben. Götürmeyeyim ben. Verecekler bana 20-30. Ben hepsini hemen 100 100 100 yapar. Öğretmenim imzaladılar derdim. Staj dosyasını böyle kapatırdım diyor. Tabii ben bu mesleği yapmayacağımı çok iyi biliyordum. Ondan sonra tüm sıkıştı diyor. Ben başladım YGS sınavına çalışma. Ulan hiç bilmem diyor. Bak aldım bir tane antrenmanlarla matematik kitabı diyor. 1 eksi 2 1. 2 eksi 1 1. Bence böyledir bu diyor. Ne eksisi? 1'den eksi 2 çıkınca eksi 1 mi olur? Ne saçma şey. İlk defa öğrendim onu diyor. Hiç sıfır. Ya ben bir de lise 1'de mat 1 gördüm. Mat 1'de şey oldu işte. Küçük de o işte denklem menklem gördüm diyor. Ama işte matematik hocamızın bizden bir olmayacağını bildiği için hep sınavlarda anlattığının sayılarını değişik anlatırdı. O şekilde geçerdik. E ben de matematik bileyim ben diye övünürdüm diyor. Halbuki bir bildiğimiz yokmuş. O sene YGS'ye bir girdim. 160. 160 puan ne? Barajı geçemedik. Kal mezuna. Daha sonra mezun ortamında 10 kişilik bir arkadaş grubumuz var zaten. Haydi bakalım nereye? Haydi bakalım CS'ye. Haydi bakalım oraya. Mezun o sene de öyle gitti. Haydi sıpıt. Lan diyor annem beni yazdırdı dershaneye ama ben diyor benden bir olmayacağını biliyor ama kadın veriyor boş boşuna parayı diyor. Ben de okumayacağım sanki zannediyorum ama ya yaparsam da okuyacağım sanki gibime geliyor. Yazdırdılar beni dershaneye. Ben de gidiyorum oraya ama gideyim CS'ye de atayım, onu yapayım. İşte tele bomboş ayta ayta geçiyor zamanla diyor. Sınav puanı bir geldi 380 bin. Kim arıyor bakayım? Kim arıyor be? Anasını arayan da bitmiyor. Nerede kaldık biz? Bak şimdi iki telefonla konuştuk, şey yaptık, unuttuk nerede kaldığımızı. Ne dedik? 380 bin yaptım. Ulan bir geldi 300 bin mühendislik barajı. Ben 380 bin dedim, hadi evet bir sene daha mezuna kalacağım ben. Annemlere dedim burada karşınızda genç mühendis olacak.
O yüzden ben mezuna kalayım. Benden bir s**k olacağı yok ama hadi kal bakalım dediler. Tabi annemler hep şey der. Be yavrum sen sağlık alanından gitsene. Bak iş bitmez. Manyak mısın sen? Delim seni. Aa yeter be. El alem kaç yaşında oldu? Dana gibi oldu. Doktor olacak yakında, sen tabi kan alma bilmesin. Git hastanede mi çalışacaksın, nerede çalışacaksın? Hep söyleniyorlardı sürekli ama ben o kadar kendime inanıyorum ki ben yapamayayım abi. Ben o gün ben oraya gittiğimde dedim s**ler, ben hastane yüzü görmek istemiyorum dedim. İşte söylene söylene bir kez daha mezuna kaldık. Bu şekilde yardırız gidiyoruz bakalım. Allah kahretsin ki çok şükür hep bu döngüye girdi. Mezuna kal çalışma. Mezuna kal çalışma. Sanki emekli hayatı yaşıyoruz. Tabii neden çalışmadığımın sebebi belli. Sınavı daha 100 gün var, 300 gün var bilmem ne diyerekten Allah yetiştiririz ya kafası vardı. O yüzden çalışmıyordum. Hala da arkadaşlarla counter atıyorum, yok oraya gideyim, yok internet kafe bilmem ne. Hala akıllanmamıştım. Artık zaten evdekiler yani benden hepten umudu kesti yani bu kızan. Boşu boşuna para veriyor bakayım buna. Hikmet. Sen mi ben mi sabah mı bırakırız, akşam bırakırız. Nereden çıkardık biz bunu? Çalışmayı bu kızan. Ya bre süleniyorlar. Tabii o sene korona geldi. Şşt. Gene çalışmadım ve sınavdan 400 bininci oldum. Haydi bakalım. Gene mezun. Yeter koyayım yeter sömürdün bizi be kızan. Git artık evden ya. Ama evdekiler benden umudu hepten kesmişti. Ya ben de diyorum ki ya ana bu bir kere daha be, bir şans daha bana tanı be. Yeter bakayım, kedinin 9 tane canı vardı, yaptığın kediyi 19 canlı. Senin bir tane kaç tane canın var senin? Aa yeter be. Artık sınava 54 gün kaldı ve gene çalışmıyorum. Yani nasıl tarif edilir ama insanlar zoru gördüğün mi, götü sıkıştıyan mı çalışmaya başlıyor anlamadım ama ben hiç çalışmıyorum. Hemen bile anlamadım. Ya ben şeyden ama bende şimdi dert yok, tasa yok. Anam babam para veriyor, rahatım. Herhalde ondan diye bir rahatlık var içimde. Zoru görmedik a**ına diye. Her gün oyun oynuyorum. Gene devam oyunlara. Kendimi diye zehirlediğim için kendimi tokatlayasım geliyor diyor. İşte 21 yaşına geldim diyor. Akranlam üniversiteyi bitirdi. Artık eline para alacak, gıncırlar kayacak. Biz diye daha hala mezun. Gençliğim bile zehir oldu gitti diyor. Lan oturup ağlıyorum diyor. Yeter, ağlamanın da bir çözümü yok ki. Ağlıyoruz ağlıyoruz. Yok olmuyor. Ağlıyoruz ağlıyoruz. Yok olmuyor. Gene ağlıyorum. Bunları yazarken de ağlıyorum. Çıkmazdayım diyor. Ulan diyor keşke diyor mal olduğumu bari kabul etseydim. Bari sınava çalışmazdım. Ama diyor sanki çalışınca yapacağım ne be? Çalışınca oluyor sanki diyor. Öyle bir azıcık sanki bir elektriklenme var gibi ama yok. Yok anam, olacak olsa 4 senede olurdu. Ben malım. İşte ne yapacağım? Sonuç ortada. Sırf bu yazıları yazıyorum. Çünkü bu yazıları okuyunca belki bir şeyler değişecekti. Umut ederek yazıyorum. Bu sene bir mühendislik bölümüne yerleşeceğim. Hazırlık okurken bir daha çalışacağım. Başka bir bölüme. Döngüye girdik bir kere. Neyse. Teşekkürler. Ben biraz daha oyun oynamaya gideyim. Görüşürüz.
Ha bu kıvama geldi, bunu bu gece s**erim ben.
İstanbul Hovardası.